Kısırlık nedenleri konusunda konuşmak gerekirse aslında yüzde yirmi ila otuzunun nedenini bilemiyoruz. Yani açıklanamayan durumlar söz konusu. Diğer nedenler kadına ve erkeğe ait nedenler olarak ayrılabilir. Kadına ait nedenler anatomik sebepler olabilir. Mesela tüplerin tıkalı olması, rahim içerisinde bebeğin yerleşeceği yerde polip, miyom gibi kitlelerin yerleşiyor olması, rahim şekil bozuklukları, rahimin içinde perde olması gibi durumlar anatomik nedenler içerisinde sayılabilir. Hormonal nedenler olabilir. Tiroid fonksiyon bozuklukları veya polikistik over sendromu gibi. Yine anatomik nedenler arasında endometriozis yani çikolata kistini de sayabiliriz. Bu hem yumurta kalitesini azaltmakta hem tüp fonksiyonunu yavaşlatmakta hem de endometriozise reaktif oluşturulan sıvının içeriği yumurta kalitesi ve gebelik oranlarını ciddi miktarda azaltmaktadır. Dolayısıyla kadın kısırlığı konusunda bunları nedenler arasında sayabiliriz. Aynı zamanda yine kadın kısırlığındaki nedenler içerisinde genetik problemler de söz konusu olabilir. Mesela Turner sendromu, Fragile X sendromu, Kallmann sendromu genetik nedenler arasında sayılabilmektedir. Erkeklere geldiğimizde erkeklerde cinsel fonksiyon bozukluğu, varikosel, yine genetik nedenler, Klinefelter sendromu, yine Kallmann sendromu genetik nedenler arasında sayılabilmektedir.